Evet değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi sizlerle bugün ne yapacağımızı hızlı bir şekilde söyleyeceğim arkadaşlar. Hiç böyle bir şey duydunuz mu? Cover letter. Evet arkadaşlar, ne demek bu biliyor musunuz? İş mektubu arkadaşlar. Ve çok çok işimize yarayacak bir şey. Evet, devam etmeden önce durdurun iki dakika. bir beş saniye durdurup arkadaşlar hemen abone ola tıklamayı lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Şimdi devam edelim, başlayalım bakalım neler konuşacağız ve neler yapacağız. Arkadaşlar, cover letter iş mektubu demektir. Nedir öncelikle o, bunu birazcık açıklama e, getirelim bu konuya arkadaşlar. Bir kurumda çalışmak istediğinize dair yaptığınız iş başvurusunu temel bilgiler dışında bazen sizi tam anlamıyla anlatamaz arkadaşlar. Böyle durumlarda başvuruyu yapan kişinin özgeçmişine ek olarak kişinin bilgi, beceri ve deneyimlerini hakkında ayrıntılı bilgi veren belgeye de iş mektubu deriz arkadaşlar. İngilizcesine ne diyoruz? Cover letter arkadaşlar. Peki. Çoğu kurumda zaten Türkçesinden ziyade bu isimle telaffuz edilir. Bilginiz olsun. Özgeçmişinizde çeşitli sebeplerden eklenmeyen bilgiler buraya eklenir arkadaşlar. Ee, ve işverenin dikkatine sunulur. İyi yazılmış bir içerik sayesinde başvuru yapmış olduğunuz pozisyona ne kadar uygun olduğunuzu ve işverenin neden bu pozisyonda sizi değerlendirmesi gerektiğini etkili bir şekilde karşı tarafa aktarabileceğinizi de asla unutmayın. Bu sebeple belgenizi hazırlarken dikkatli olmalı. Hatta daha geniş alanlarda değerlendirilmesini istiyorsanız İngilizce olarak hazırlamanız gerekir. Peki neler yapmalıyız? İlk öncelikle başlarken arkadaşlar selamlama ile başlayacaksınız. Bunun için Mister or Mister or Misters gibi ifadeler ya da Missus gibi ifadeler ya da Miss gibi ifadeler kullanacaksınız arkadaşlar. Ve yanına da tabii ki işverenin soyadını koyabilirsiniz. Bu gayet normal. Ve önemli kısımlardan biri giriş paragrafını oluşturabilmektir. Peki giriş paragrafını nasıl oluşturacağız? Giriş paragrafını oluşturmak için arkadaşlar öncelikle yazmanız gereken cümle şu. I'm writing to apply for the role of blah blah. Evet, I'm writing to apply for what? Evet, orada mesleğinizi arkadaşlar ya da hangi pozisyonu istiyorsanız o pozisyonu belirterek başlamak zorundasınız arkadaşlar. Neden? Neden bunu yapmak zorundayız? Çünkü arkadaşlar düşünün, bir şirkete o kadar binlerce yüzlerce C V gidebilir arkadaşlar. Ama orada başlıklara bakarken hangi pozisyona başvurduğunu rahatlıkla görür ve ona göre hareket eder arkadaşlar. İnsan kaynakları uzmanları bunun için daha güzel bir yol çizerler. Pekala arkadaşlar.
Ve ayrıca giriş kısmında neden bu firmada çalışmak istediğinizi daha önceki iş tecrübelerinizle belirtmekle fayda olacağını düşünüyorum. Bu paragrafta kullanabileceğiniz birkaç temel kalıp öğreneceğiz şimdi İngilizceden. I would like to inform you that I'm applying for the position. Okay. Neymiş arkadaşlar? Türkçesi hemen altta. Peki, I have found your job advertisement at blah blah. Türkçesi altta. Evet. Sonra hangi üniversiteden mezun olduğunuzu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bunlar çok önemli bir şey. At my previous company I was responsible for, eski şirketimden bla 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 bundan sorumluydum arkadaşlar. Önemli bir şey bu. Çok önemli bir durum. Çünkü karşı tarafa aktardığınız zaman, bunları yazdığınız zaman karşı taraf e, sizin hakkınızda daha fazla bilgiye sahip olacaktır. Giriş paragrafında işverenin ilgisini çektikten sonra diğer bir paragrafta kuruma nasıl artı değer kazanacağını, katacağınızı, bu pozisyonu nasıl dolduracağınızı, kişisel yete- yeteneklerinizi de belirtmeniz gerekiyor. Düşüncelerinizi sağlamlaştırmak adına bu pozisyon için istekli istekli olduğunuzu şu gibi kalıplarla da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ne diyebiliriz? I'm confident that I'm suitable for the position. Or for this position. Neymiş arkadaşlar? Bu pozisyon için uygun olduğumdan eminim. Okay gibi. Ya da bunu biraz daha bastırmak için I'm quite confident ifadesini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler, bilginiz olsun ve bunlar ne kadar yapılırsa o kadar çok arkadaşlar e, ilgi çekecektir. Unutmayın, daha önce de söylemiştim size evet arkadaşlar. Bir tane daha örnek yapalım bununla ilgili. I would love to begin my career at your company as you have many opportunities for the newly graduated students. Kariyerimi sizin şirketinizde. Evet, siz okuyun arkadaşlar, çevirmeyeceğim. Siz okuyun. Alttan hemen direkt okuyabilirsiniz rahatlıkla. Evet arkadaşlar ve kapanış cümlesine gelelim. Kapanış temel düşüncelerinizi belirtirken sonra kapanış paragrafına geçmelisiniz direkt. Peki ne diyebiliriz? Please feel free to email me or please feel free to call me. Thank you so much for your time. Basit. Uh, I, I would appreciate it uh, if we could arrange an interview gibi ifadeler de kullanabilirsiniz. Başka aklıma gelen bir şey var mı? Yok. Bunlar arkadaşlar önemli kalıplar. Or e, şunu da hatırlatırım tabii ki. If you have any questions, you can reach me from my phone number. Bu da çok önemli arkadaşlar. Ya da I have attached my C V to cover letter. Arkadaşlar bunu da kullanırsanız daha verimli geçeceğine inanıyorum. Evet.
İyi dileklerinizi unutmayın arkadaşlar. İyi dilekler e, çok önemlidir bu konuda. Kapanış yaparken thanks in advance or best wishes gibi kalıpları da kullanmanızı arkadaşlar e, rica edeceğim. Bunu yaparsanız eğer arkadaşlar gerçekten karşı taraf ciddi anlamda bir ilgi e, çekecektir ve e, ilgileri üzerinize olacaktır ve böylece de belki de işi çabucak da kapmış olacağız arkadaşlar. E, bu bunun için çok fazla yoğun mesaj geldi bize. Hocam bir nasıl dilekçe yazılır ya da nasıl mektup yazılır, iş başvurusu nasıl yapılır, cover letter nasıl yazılır? Bununla ilgili de kısa bir örnekleme yapmış olduk. Bir sonraki çalışmamızda daha farklı, daha eğlenceli bir şeyler yapacağız. Eğer isterseniz arkadaşlar, farklı bir şey istiyorsanız hemen altta yorumlara belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili video çekimlerimize seri bir şekilde başlayabiliriz. I love you everybody and thanks, thanks for attention and see you later. Take care. Have a good day guys. Bye bye. That's Marat Hoca. Like us.